Zeytinburnu Limanı'ndayız, Zeyport Limanı'ndayız ve bu limandan bir gemi kalkacak, bir yük gemisi kalkacak. Beraberinde 3000 tonluk yardım malzemesiyle ve Somali'ye doğru yola çıkacak. Detaylarını da İHH İnsani Yardım Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Oruç'la konuşacağız. Efendim hemen alalım, neler gidecek bölgeye? Öncelikli olarak gıda malzemesi sanıyorum gönderecekler arasında.
Tamamı gıda maddesi. 3000 tonun tamamı gıda maddesi. Bunlar un var içerisinde, pirinç var, diğer süt tozu var, mama var, makarna var, mısır var. Çok sık tükettikleri mısırlar var. Çok kısmi de olsa tıbbi malzeme ve ilaç da gemiyle beraber inşallah yükleniyor ve kısa süre içerisinde çıkacak.
Ne zaman, tam tarih belli mi?
Yarın büyük olasılıkla buradaki yüklemelerin tamamlanacak. Mersin'de bir miktar malzememiz var. Onları alacak ve hızlıca yoluna devam edecek. Sanıyorum bu yolculuğun tamamı, hava şartları eğer yolda bir sıkıntı oluşturmazsa 15 gün sonra bayramdan önce inşallah kesinlikle Mogadişu Limanı'na inecek. Mogadişu Limanı'nda arkadaşlarımız karşılayacaklar. Oradaki hazırlıklarımızın da tamamı yapıldı. Zaten mevcut şartlarda orada ciddi miktarda malzeme alındı. Şu ana kadar biz bölgede, Somali'de, Kenya'da ve Etiyopya'da 300 binden fazla insana ulaştık. Onlara bir şekilde Türkiye'nin hediyelerini verdik. Onlar bir nefes olma zamanı bile olsa biraz rahat ettiler. Şimdi bu malzemeler de gidince çok daha rahat bir ortam olacak onlar için. Ama çok büyük bir felaket. Söylediğiniz gibi 12 milyon insanın etkilendiği bir felaket. Bugüne kadar ölen çocuk sayısı, net şeyler yok tabii ama açlıktan ölen çocukların sayısı 30 bin civarında. Çok sayıda yeni ölümler de bekleniyor. Biz onun için bu seferlerimizi devam ettireceğiz. Bu Türkiye'den çıkan ilk gemi. Gelecek hafta içerisinde bir gemi daha olacak. İnşallah onun sonrasında da sürekli orası biraz rahata ulaşıncaya kadar bu yardımlarımızı biz devam ettireceğiz. Sonraki noktasında da bu kriz birazcık atlatıldıktan sonra da tekrar bu kuraklıklar yaşandığında insanların bu kadar etkilenmemesi için, çocukların bu şekilde hayatlarını kaybetmemeleri için biraz daha orta ve uzun vadeli projelerimizi orada hayata geçireceğiz.
Ne gibi projeler?
Bunun en önemlisi su. Mutlaka bölge insanının düzenli bir su kaynağına ulaşması gerekiyor. Biz bugüne kadar bölgede 350 tane su kuyusu yaptık. 50 tanesinin de inşaatı devam ediyor. Bir su kuyusu yapmanız demek yaklaşık 5000 insanın suya ulaşması demek. Bunu hızlı bir şekilde yapacağız. Derin kuyular yapacağız. Tarıma yönelik çalışmalar yapacağız. Orada insanların her türlü imkanı var aslında. İnsan gücü de var, toprak da var. Biraz suya ulaştırıp ve nasıl yapacaklarını gösterebilirsek çok daha rahat bir yaşam sürdürebilecekler. Etrafı denizle çevrili, çok uzun bir deniz olan ama onu da kullanamayan bir ülke. Buna yönelik de çalışmalar yapılacak. Zaten yıllardır yaptığımız bir eğitim çalışması var. Üniversitesini destekledik, okullarını destekledik.
Çok ciddi problemlerinden bir tanesi kadın nüfusunun çok yüksek olmasıdır Somali'nin. Erkekler çatışmalarda hayatlarını kaybetmişler ya da yurt dışına çalışmak için çıkmışlar. Kadın nüfusu onun için çok fazla. Kadınlara yönelik özel bir eğitim merkezi 2 tane kurulmuştu. Onlar faaliyete geçiyor. Buna yönelik eğitim çalışmaları da 17 tane mi yaptık biz bugüne kadar? Bunun gibi toplumu bir arada tutacak, toplum barışına da katkısı olacak yardımlara devam edeceğiz.
Bu ilk gidecek olan gemi, Gazze gemisi, devamı da gelecek değil mi?
Kesinlikle bu Türkiye'den çıkan ilk gemi, bunun devamı belki bir köprü halinde, düzenli bir şekilde her hafta bir gemiyi biz mutlaka göndermek istiyoruz.
Biraz önce kısaca değindiniz ama gıda malzemesi elbette ki çok önemli şu anda orada ama su yok. Çok da hijyenik olmayan ortamlarda şu anda barınıyorlar. Temizlik açısından ya da ilaç açısından da bir yardım ihtiyaçları söz konusu değil mi?
Doğru ama şu anda oranın mevcut şartları bu. Ben yıllar önce oraya da gitmiştim. Daha benden önce giden arkadaşların da anlattıkları ve gördüklerimiz, şimdi gördüklerimizde hiçbir değişiklik yok. 11 sene önce yaşanan kuraklıkta da İHH olarak biz oradaydık. 5 sene önce ben oradaydım. O gün gördüklerimiz neyse bugün gördüklerimiz de o. Onlara yönelik mutlaka bir şeyler yapmak lazım ama öncelikle bizim çok hızlı bir şekilde açlıktan dolayı ölümleri durdurmamız gerekiyor. Bunu yapacağız. Ondan sonra da neler yapılabilir sonra da bunları yapacağız. Önemli ayrıntılardan bir tanesi de herkesin gittiği yerlere değil, biz Türkiye'li Müslümanlar olarak problem olduğu düşünülen, sıkıntı olduğu düşünülen, ulaşılmayan bölgelere de gideceğiz. Mogadişu altında tehlikeli diye görülen yerlerde arkadaşlarımız hazırlıklarını yaptılar. İlk dağıtımlarını gerçekleştirdiler. Bu gemiyle giden malzemelerde çok az sayıda insanın ulaştığı, çok sınırlı yardımların ulaştığı bölgelere gidecek. Biz yaptığımız yardımlarla, Türkiye olarak yaptığımız yardımlarla Somali'nin barışına da hizmet edecek çalışmalar yapacağız inşallah. İnşallah bunlar tekrar yaşanmayacak bir çevreye kavuşturmak bizim elimizde gerçekleşecek.
Peki şimdi bu yayınımızı izleyen hayırsever vatandaşlar da nasıl yardım edebiliriz sorusunu muhakkak ki soruyorlardır. Nasıl destek olabilirler? Onlar nasıl bir yardım eli uzatabilirler?
İhtiyaçlar belli, çok çeşitli değil. Bizdeki kadar onlarca hatta yüzlerce çeşitli ihtiyaçları yok. İşte bir elin parmakları kadar malzeme onların ihtiyaçları. Pirinçleri olacak, şekerleri olacak, mısırları olacak, unları olacak, yağları olacak. Başka bir şey istemiyor. Çocuklar için maması olacaklar. Bunları alacağız. Bu malzemelerin tamamını isterlerse kendileri alıp teslim edebilirler, aynı olarak verebilirler. Bunun üreticisi olabilir, bunun satıcısı olabilir, aynı olarak verirler. Eğer böyle değilse bunların Paralarını bize emanet edebilirler. Biz onlar adına satın alırız. Onların hepsini beraber göndeririz. Bize vakfımıza ulaşabilirler. Fatih'te vakfımızın merkezi, bankalar vasıtasıyla, bütün bankalar ve finans kurumları vasıtasıyla ulaşabilirler. İnternet sitemizden online olarak ulaşabilirler. Bir de SMS ile çok hızlı bir şekilde, çok rahat bir şekilde bir Somali yazıp 3072'ye SMS gönderirlerse de 5 TL'lik bir bağış yapmış olurlar. Bu yapılan bağıştan 5 TL'den hiçbir kesinti yapılmıyor. Tamamı, yaptıkları 5 TL'nin tamamı Somali için kullanılıyor. Üzerinden hiçbir kesinti de yapılmıyor.